Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, hacla alakalı bir sorumuz var bugün. Şimdi tabii sosyal medya filan teknoloji çağında yaşıyoruz. Sosyal medyayı herkes kullanıyor. Dolayısıyla sosyal medyada görünebilmek için, bir aferin, bir tık alabilmek için yapılmayan iş kalmıyor. Şimdi bunu niye söylüyorum? Şundan dolayı hacca gidenler veya umreye gidenler, hac için işte Mekke'de veya işte Kabe-i Şerif'in bulunduğu ortamda bulunanlar falan, bakıyoruz ki oldukça başka yerlerdeymiş gibi böyle lalettayin hareketlerde bulunuyorlar. İşte oralardan kameralarla görüntü çekiyorlar. Bir takım hareketler yapıyorlar, evlilik teklifleri yapıyorlar, yaş günü kutlaması yapıyorlar. İşte size dua ettik diye böyle şeyler çekip isimleri yazıyorlar filan. Hac mevsimi gelince tabii şimdi otomatik olarak hatırlıyor insan. Hacca giden bir kimse Mekke-i Mükerreme'de hac esnasında istediği gibi hareket edebilir mi? Yani bütün bunları yapabilir mi mesela? Veya bazı yasaklar var mıdır? Biraz daha böyle edepli olması gerekmez mi? Ben kendimce sormuş olayım.
Şimdi kitaplarda hepsi yazılmış Mustafa Bey. Biz bir zamanlar işte yurt dışında Almanya üzerinden bir hac kafilesinde bulunmuştuk rehber olarak. Şimdi bunlar yurt dışında uzun seneler kaldıkları için hacca gidecekler. Tamam, bir heyecanı var. Allah Teala'nın bir emrini yerine getirecek de bunları oradaki şartlara şey yapmak için uçakta yolculuk anında, otelde falan devamlı surette seminerler düzenlendi. Bak oraya turistik seyahate gitmiyorsunuz. Belli meşakkatleri var, belli sıkıntıları var. Belli ölçüler bildirilmiş. Buna göre hareket edilecek. İbadet yapıyorsun çünkü. Tamam mı?
Sen ibadet yaparken orada günaha da girme yani.
Girme. Efendim ben namaz kılarım ama rükû ve secde yapmam. Rükû ve secdesi yoksa namaz namaz değildir. Tamam mı? Olmaz o. Ben öğleye kadar yer içerim, ondan sonra oruç tutarım. Olmaz o. Tamam. Yani belli şartlar var. Ona uymak mecburiyetindesin. Onun için de hac için Mekke'ye gidip ihrama giyen kimseler bazı şeylerin yapmaları yasak edilmiştir. Mesela karadaki ay hayvanlarını öldürmesi, avlaması, dikilmiş elbise giymesi, bir yerini tıraş etmesi, kavga ve münakaşa etmesi, koku sürünmesi, tırnak kesmesi, erkeğin mest ayakkabı giymesi ve başını örtmesi, hatmi ile başını yıkaması, eldiven çorap giymesi, hamama banyoya girmesi, kendiliğinden çıkan ot ve ağaçların koparılması, kendi üzerinde bulunan haşeratın öldürülmesi ve öldürmek için gösterilmesi caiz değildir. Aa, ben bunları ne yapacağım falan. Arkadaşım bunu sen koymadın, ben de koymadım. Dini sahibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor bunu. Hani İmam-ı Rabbani Kudüs'ün bir ölçüsü var. Buyuruyorlar ki bir kimse kendi kafasına göre kalksa gece 200 rekat namaz kılsa, bir başkası da aynı şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğleden önce işte birazcık uyurlardı. Buna kaylule denir. Peygamber Efendimiz böyle yapardı diyerek yarım saat uyusa, bunun bu uykusu serapa gaflet olduğu halde öbürüsünün 200 rekat gece kıldığı namazdan kat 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 üstündür buyuruyor. Niye? O Peygamber Efendimiz'e tabi olarak yaptı onu. O kendi nefsine tabi olarak yaptı. Dolayısıyla hacca giden, ihrama giren kimse bunlara dikkat etmesi lazım. Şimdi mesela Diyanet senelerce organize ettiği için Diyanet'in organizesi yani tecrübesi de arttı. Dolayısıyla rehberler de var. Hac rehberi kitapları da yazılmıştır. Ya hiç olmazsa onları dağıtıyorlar hacca gidecek olanlara.
Bir oku yani.
Bir oku. Tamam mı? Senin için lazım olanları bir oku. Ha şimdi bazılar mekan meselesidir. Arafat, Müzdelife, Mina, burası nasıl bir yer falan filan onu gidince görürsün. Ama orada senin için düşen, senin üzerine düşen, ha ben ihrama girdim, niyet ettim. İhramlıyken ben neler yapabilirim? Yazılmış kitaplarda. Ona riayet etmen lazım. Peki buna riayet edilmese ne olur? Bunları bilerek veya bilmeyerek, unutarak yapanlara kurban, sadaka cezaları lazım olur. Ceza olarak kesilen hayvanın etinden de kendisi yemez. Müfrü taşta bir kurban icap ettiren suçu karin hacı işlerse biri ömre için iki kurban kesmesi de lazım olur. İhramdayken pire, her türlü sinek, başkasının üzerinde bulunan biti, fare, yılan, akrep, kurt, çaylak gibi zararlı ve insana saldıran hayvanları öldürmek, başını sabun ile yıkamak, nalın ve onun gibi üstü açık ayakkabı, terlik giymek, dişi çıkartmak, bit ölmemek ve saç dökülmemek üzere hafif kaşınmak, renkli ihram giymek, gusül abdesti almak, başını dokundurmamak şartıyla tavan, çadır, şemsiye altında gölgelendirmek Gölgelendirmek, başı adet olmayan şeyle mesela taş tepsiyle örtmek, paket gibi şeyler koymak, beline kuşak, kemer, para kesesi, kılınç, silah bağlamak, yüzük takmak, insanların dikip yetiştirdiği sebze ve ağaçları koparmak, düşman ile dövüşmek caizdir. Peki kadınların başını örtmesi lazım olup deriye değmemek üzere yüzlerini örtmeleri ve dikilmiş elbise, mez, çorap giymeleri, örtü altına zinet eşyası takmaları da caizdir. Şimdi haccın da farzları var, sünnetleri var. Peki haccın sünnetleri yapılmazsa ceza gerekir mi? Kitaplarda o bile yazılmış. Haccın sünnetini yapamayana ceza lazım gelmez, mekruh olur, sevabı azalır. Namazda da böyle, oruçta da böyle. Yani diğer ibadetlerde sünnetleri terk edilirse o namaz sahih olur. O oruç sahih olur. O zekat sahih olur. O hac sahih olur sünnetleri yapılmamışsa. Ama sevabı az olur. Peki sünnetlerini yapma imkanı varsa onu yapmalı. Onu yapmalı. Şeyde mesela Arafat'ta işte vakfeye durulacak, şunlar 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 yapılacak. Hani bir sormuştunuz ya şartı.
Evet.
Haccın şartı. <clears throat> Diyelim ki Arafat'ta da aynı şekilde onun sünneti müstahabına riayet edilmesi gerekiyor. Ama adam bir gün öncesini almış. Ertesi gün sen zor bela aynı şekilde şeye gitmişsin. Bir taksi tutmuşsun. Taksici de böyle gözünün içine bakıp duruyor. Ben 15 dakika dururum burada, 10 dakika dururum deyip duruyor falan. Tamam mı? Çünkü o da saatte müşteri getirip götürecek. Sen o kadar aynı şekilde o nüsük diyorlar. Orada yapılması gerekenleri terk edebiliyorsun. Çünkü farz değil. Farz olan neydi? O meydana girmek ve orada bulunmaktı.
Orada bulunmak.
Onu yerine getirdin, farzı yerine getirdin. Bunun için de kitaplarda buyuruyor ki bir ibadetin farzları, yani temel direkleri yerine getirmişse bu ibadet sahihtir. Ama bu da bildiriliyor. Yani sünnetler terk edilirse mekruh olur ve dolayısıyla sevabı az mı olur? Evet, sevabı az olur. Yani dünyada kendin yemiş olursun, tüketmiş olursun, bitirmiş olursun. Zaten ihramlıyken yapılmaması lazım gelenler ve yapılmasına izin verilenler çok açık yazılmış. Hani bazen hatıra geliyor, soruyor falan. Canım akrebi de öldürmeyecek mi? Ya akrebe izin verilmiş zaten. Yılana izin verilmiş, tamam mı? Kurt saldırıyor, buna izin verilmiş. Bunların herhangi mahsuru söz konusu değil. Yani sen kafana göre değil. Eğer kitap okumuş olsan zaten böyle bir soruyu sormazsın. Hani bazı kitaplarda işte böyle bir sual zaittir. Yani lüzumsuzdur manasında konu.
Lüzumsuzdur. Yok hükmündedir.
Lüzumsuzdur. Ha, yok hükmündedir. Dolayısıyla mesela işte benim başım şey yapıyor. Şemsiye tut. Şemsiye idare şey yapılmış. Gölgeliğe çekilemez miyim? Açıkça kitapta yazılı. Gölgeliğe çekilebilirsin. Ama bazı yerde zaten Arafat'a gittiğin zaman çadırlar var. Çadırlara gideceksin, orada kalacaksın. Efendim dışarı çıktığım oluyor. Tamam, şemsiyeni al.
Dışarıya git şemsiyeni al. Yani dışarıya gidip aynı şekilde şemsiyeni de aynı şekilde alırsın. Ve dolayısıyla onda da gölgelenebilir misin? Gölgelenebilirsin. Demek ki hacda ihramlıya yasak olanlar var, serbest olanlar var. İlmihal kitaplarında da bunlar yazılı, onlara uygun hareket etmek gerekiyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, ilk tekbire yetişecek şekilde 40 gün cemaatle kılana cennet vacip olur.
Tekâlif-i İslamiye, İslamiyetteki teklifler külfet değil, rahmettir. Şükr-i nimet, nimetin şükrü aklen vaciptir. Teklifat-ı İslamiyeyi kolay bulmamak nefsin kötülüğünden ve tabiatın bozukluğundandır. Bir tenzih ki bizim ilmimiz ona taalluk ede aynı teşbihtir. Tevbeye muvaffak olmak Hak Sübhanehu'nun inayetindendir. Tevbe farz-ı ayn'dır. Hiçbir ferdin ondan müstagni olması düşünülemez. Tevbe etmek usulü izahı. Günah kelimesine müracaat. Teveccüh-i pir, pirin teveccühü muktedi olan müridin ihlası ve muhabbeti miktarıncadır. Tevhid. Tevhid-i vücudiyi evvela tasrih eden, açıklayan Muhyiddin Arabi'dir. Tevhid-i vücudi ve tevhid-i şühudi tasavvuf yolunda hasıl olur. Nihayete varanlar bunlardan kurtulur. Tevhid-i vücudi ki Allahü Teala'dan gayrı her şeyi yok bilmektir. Akle ve İslamiyete uygun değildir. Tevhid-i şühudi saliklerinin bu görüşleri zahirlerine münhasırdır. Onların batını bir varlığa karşıdır, dönmüşlerdir. Türpüşti Risalesi. Teheccüd namazını cemaat ile kılmak tahrimen mekruhtur. Timur Han'ın Buhara'da Şah-ı Nakşibend'e olan tevazu ve tezellülü sebebiyle hüsn-i hatime ile müşerref olması son nefeste iman ile gittiği umulur. Zira Hace Nakşibend emirin vefatından sonra buyurdular ki: Timur mürt ve iman bürt. Timur öldü, imanı da götürdü.
Ey gönül tefekkür eyle, esrarı hakkı fehmeyle. Ey gönül tefekkür Eyle, esrarı hakkı fehmeyle. Ol beyti kalbe ver cila, her nefes zikrullah eyle. Ol beyti kalbe ver cila, kalbiyle fikrullah eyle. Zikrullah nefsin öldürür, hem seni sana bildirir. Zikrullah nefsin öldürür, hem seni sana bildirir. İrfanla seni doldurur, her nefes zikrullah eyle. İrfanla seni doldurur, kalbiyle fikrullah eyle. Uyandır kalbin arif ol, salatı hamse dahil ol. Uyandır kalbin arif ol, salatı hamse dahil ol. Huzuru Hakka kaim ol, her nefes zikrullah eyle. Huzuru Hakka kaim ol, kalbiyle fikrullah eyle. Fehminin sözün yad eyle, sırrına ermek cehdeyle. Fehminin sözün yad eyle, sırrına ermek cehdeyle. Ol dil ve canı şad eyle, her nefes zikrullah eyle. Ol dil ve canı şad eyle, kalbiyle fikrullah eyle.
Namazın ehemmiyeti. Namaz dua demektir. İslamiyetin emrettiği bildiğimiz ibadete namaz, salat ismi verilmiştir. Mükellef olan, yani akil ve baliğ olan her Müslümanın her gün 5 vakit namazı kılması farz-ı ayn'dır. Farz olduğu Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde açıkça bildirilmiştir. Miraç gecesinde 5 vakit namaz emrolundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Birinin evi önünde nehr olsa, her gün 5 kere bu nehirde yıkansa, üzerinde kir kalır mı diye sordu. Hayır ya Resulallah dedik. İşte 5 vakit namazı kılanların da böyle küçük günahları affolunur buyurdu. Ebu Bekr Sıddık radıyallahu anh buyurdu ki, 5 namaz vaktleri gelince melekler der ki: Ey Adem oğulları, kalkınız. İnsanları yakmak için hazırlanmış olan ateşi namaz kılarak söndürünüz. Bir hadis-i şerifte mü'min ile kâfiri ayıran fark namazdır buyuruldu. Yani mü'min namaz kılar, kâfir kılmaz. Münafıklar ise bazen kılar, bazen kılmaz. Münafıklar cehennemde çok acı azap görecektir. Hadis imamları söz birliğiyle bildiriyor ki bir namazı vaktinde amden kılmayan, yani namaz vakti geçerken namaz kılmadığı için üzülmeyen kâfir olur veya ölürken imansız gider. Büyüklerden biri şeytana dedi ki: Senin gibi mel'un olmak istiyorum. Ne yapayım? İblis sevinip, benim gibi olmak istersen namaza ehemmiyet verme ve doğru yalan her şeye yemin et, yani çok yemin et dedi. O kimse de hiçbir namazı bırakmayacağım ve artık yemin etmeyeceğim dedi. Alimlere düşmanlık. İslam ilmleriyle ve İslam alimleriyle rahimehumullahü teala alay etmek küfr olur. İslam alimine söven, kötüleyen kâfir olur, mürted olur. Fısk ve bid'at sebebiyle sevmemek lazım olur. Dünya işleri sebebiyle sevmemek günah olur. Salihleri sevmemek de böyledir. Hadis-i şerifte